बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Bu durumda bir kişi sinirlenir. Ne yapıyorsun? Öfkeni ve hüsranını ondan çıkarıyorsun. Yazık sana Chandni. Buradan defol. Ushna'nın acısını anlayamıyorsan. O yüzden burada kalmanın bir anlamı yok. Git. Chandni, Ushna'nın sakatlığından kurtulmasına yardım etmeye çalışacağım. Son nefesime kadar. Bu yüzden buna karar verdim. Onu benimle Dubai'ye götüreceğim.
Ali evde değil. Uşna'yı öldürmek için asla daha iyi bir şansım olmayacak.
Usna'yı yolundan çıkarmalısın.
Ne?
Usna şimdi senin merhametine kaldı. Yani istersen onu yolundan çekebilirsin. Aşkına ulaşmak zorundaysan. O zaman bir şeyler yapmalısın. Sessiz ama çok etkili bir hareket yapmalısın.
Ama Firki.
Eğer ve amas yok Chandni. Aşkına kavuşmak istiyorsan sessizce dediğimi yap.
Ushna'nın acısını anlayamıyorsan. O yüzden burada kalmanın bir anlamı yok. Git.
İnsanlar kendi mutlulukları için sevdiklerini öldürürler. Ve o sadece senin kuzenin.
Aşkım, ikimiz de bir ruhuz. Aslında bedenlerimiz farklı ama göğsümüzde çarpan kalp birbiri için atıyor.
Seni seviyorum Ali.
Ben de seni seviyorum.
Büyük fedakarlıklar yaptınız. Şimdi mutluluğunu bulma zamanı. Ali, Uşna'nın sakatlığına daha ne kadar tahammül edecek? Bir gün yorulacak ve senin aşkını net bir şekilde görecek. Kendin hakkında düşünmeye çalış.
Chandni. Ne yaptığını sanıyorsun? Kız kardeşini kendi ellerinle öldüreceksin. Hiç bu kadar bencil ve ahlaksız olmamıştın. Böyle bir günahı yapmayı nasıl düşündün? Chandni, ne zaman böyle şeytani eylemler yapmaya başladın? Unuttun mu? Tanrı bu büyük günah için seni asla affetmeyecek. Chandni. Görmüyor musun, Ali artık asla senin olamaz. Artık bu gerçeği kabul etmelisin. Ne yapacaktım ellerimle? Nasıl yapabilirdim? Sadece nasıl? Nasıl düşünebilirim? Ablamın canını kendi ellerimle al.
Ne oldu Chandni, iyi misin?
O. Ushna ile birlikteydim.
Ushna. Tamam tamam. Bence Ushna'yı yolundan çıkardın. Kesinlikle doğru yaptın Chandni. Artık kimse Ali'nin senin olmasını engelleyemez. Ve Ushna'nın bunu hak ettiğini. Onun gibi kızlara bu şekilde davranılmalı.
Kapa çeneni. Sınırlarını aşma. Kardeşimi öldürebileceğimi nasıl düşündün? Bunu nasıl düşündün?
Chandni. Her şeyi senin iyiliğin için söyledim.
Benim iyiliğim. Başkasının canını alarak.
Chandni. Beni tokatlamakla hata yaptın.
Ben hata yapmadım. Sana çok daha önce tokat atmalıydım. Ushna'yı ilk kez öldürmemi önerdiğinde. Kendi hayatımı alabilirim ama asla yapamam. Kendi akrabalarıma zarar vermek.
Peki daha önce ne konuşuyordunuz?
Duygularımdan bahsediyordum. Bir dahaki sefere onları kendime saklayacağım. Mutluluğum için sevdiklerimin canını alamam. Bu kadar. Sen git buradan. Çekip gitmek. Ve bir daha böyle şeylerden bahsedersen, en kötü halimi göreceksin.
Chandni.
Bu kadar. Şimdi hiçbir şey duymak istemiyorum. Sadece buradan git.
Chandni. Bana tokat atmaya nasıl cüret edersin? Firki'ye tokat attın. Bu acımasız davranışın bedelini ödeyeceksin. Bu tokatın intikamını alacağım. Öyle bir şekilde. Hayatın boyunca hatırlayacaksın.
Hakim Ali. Hakim Ali.
Sevgilim. Buradasınız.
Evet. Burada olmam gerekmiyor mu?
Ah, buraya sadece sen gelebilirsin. Rüyamı görüyorum.
Açık gözlerle rüyalar görülebilir mi? Bu benim. Tam karşında duruyor.
Ah. Ben neşeliyim. Bugün. Chandni'nin bana kendisi geldi.
Evet. Ve buraya neden geldiğimi biliyor musun?
Hemen söyle sevgilim. Neden bekliyorsun? Söyle neden geldin?
Benim için delice sevdiğini gördüm ve şimdi ben de etkilendim. Hakim Ali, senin beni sevdiğin gibi ben de seni sevmeye başladım.
Ah sevgilim. Gerçekten doğruyu mu söylüyorsun? Yoksa kalbim patlayacak ve öleceğim.
Düşmanların ölecek, sen değil. Söylediklerim doğru. Duygularımı seninle paylaşmak için geldim.
O zaman aşkın derin duygularını benimle paylaş. Neden onları ifade etmiyorsun?
Hakim. Tüm hayatımı geçirmek istiyorum. Seninle, sevgilin olarak kollarında. Başımı omuzlarına koymak istiyorum. Yoldaşım olarak seninle bu dünyada kaybolmak istiyorum. Hakim Ali, seninle evlenmek istiyorum. Aşkım, benimle evlenir misin?
Amyad'ı dinle. Amyad. Amyad'ı dinle, düğünüme hazırlan. Chandni buraya kendi evimde geldi. Chandni. Chandni. Aşkım Chandni. Anladım. Bir rüyaydı aşkım. Tamam. Tamam. Hakim Ali hayallerini gerçeğe dönüştürmeyi çok iyi biliyor. Bir gün bu kız Chandni gelecek. Bana olan sevgisini ifade edecek. Ve onu da gelinim yapacağım. Onu evimde yanıma alacağım. Sevgilim. O olacak.
Nasılsın Ushna?
Ben iyiyim. Nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ushna. Senden özür dilemek istiyorum.
Özür. Neden özür dilemek istiyorsun?
Birçok neden var. Sana söyleyemediğimi bile. Tek söyleyeceğim lütfen beni affet.
Chandni. Senden af dilemeliyim. Dün sebepsiz yere sana bağırdım.
Benim hatamdı. Seni anlamalıydım. Ama kaba bir davranış gösterdim. Ve o şeyleri seninle yapmaya çalıştım. Asla denememeliydim. Şimdi sadece affını istiyorum. Lütfen beni affeder misin?
Chandni. Böyle şeyler söyleme. Kalbimde sana karşı hiçbir şey yok. Lütfen böyle şeyler söyleme. Şimdi kes bu ağlamayı.
Ne oldu dede, üzgün görünüyorsun.
Üzüldüm kızım.
Niye?
Köyümü ve oradaki arkadaşlarımı çok özlüyorum. Kalluço deri. Bilüpindi. Maymun papu. Kaiser şey. Hepsini çok özlüyorum ve eminim onlar da beni özlüyorlardır.
Ah benim büyük babam. Buraya gelmek için çok hevesliydin ve şimdi sen de geri dönmek için can atıyorsun.
Kızım, uzun süre köyümüzden uzak kalamayız.
Büyük baba. Şimdi birkaç gün beklemelisin. Şimdi şehre geldik. Gezimizin dışında bir şeyler yapacağız.
Bu geziden ne yapacaksın? Neden bahsediyorsun? Burada ne yapabilirsin?
Dede, benim bir işim var. Ve bunu yapmak benim için çok önemli.
İlk defa buradasın, burada ne yapmak istersin?
Bir şeyler ilk kez yapılır. Ve çoğu zaman iyi değiller. Anlamayacaksın.
Şimdi şehre geldin, biraz beklemen gerek. Zamanda geri gideceğiz.
Köyümü, tüplü kuyu pompamı, hayvanları özlüyorum. Sebzelerimi, mısır tarlalarımı, buğday tarlalarımı özlüyorum. Ne yapmalıyım? Arkadaşlarımı, atlarımı ve eşeklerimi özlüyorum.
Uşna. Usna, iyi misin? Kalkmak, kalkmak. Yavaşça, kolayca. Sen. İyi misin?
Ben iyiyim. Biliyor musun, bence o hala sana kızgın.
Evet. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Sanırım onu teselli etmeliyim. Kuyu, neyse. Chandni.
Evet.
Sen. Bana kızgın.
Hayır değilim. Sana kim söyledi?
Senin. Yüz ve gözlerin.
Her zaman gözlerimi okudun ve yüzüm yanlış.
Onları hep okurum. Doğru ama sen. Her zaman onları yanlış kabul etti. Peki ben. Senden özür dilemek için buradayım. O gün çok sinirliydim. Ve bunun için seni azarladı. Gerçekten üzgünüm.
Hayır, iyi. Bunların hiçbirini umursamadım.
O zaman sakıncası yoksa. Neden üzgün görünüyorsun?
Üzgün görünmüyorum.
Dur, şişman. Seni çocukluktan tanıyorum. Ne zaman üzülsen. Senin bu yuvarlak yüzün. Bir balon gibi daha da yuvarlak hale gelir.
Benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet. Farkında değil misin?
Daha önce sana kızgın değildim. Ama şimdi sana kızgınım.
Oh hayır, sadece şaka yapıyordum. Tanrı aşkına, Chandni. Önceki şey için beni zaten affetmedin.
O zaman neden beni sinir ediyorsun?
Peki. Seni rahatsız etmeyeceğim.
Tamam, o zaman seni affettim. Nezaketimi hatırla.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
बात होठों पे जो रखी है देर से, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।
Merhaba. Sevgili amcam. Nasılsın? Biz burada iyiyiz. Amca dayı. Seninle önemli bir şey konuşmam lazım. Aslında ihtiyacım var. Chaudhary Hakim Ali telefon numarası. Her şey yolunda, sadece birine vermem gerekiyor. Evet evet teşekkür ederim, numarasını söyle bana. Evet amca, konuş. Teşekkür ederim amca. Dinle amca. Bunu kimseye söyleme, bu konu aramızda kalsın. Tamam, o zaman telefonu kapatıyorum. Tamam amca. Güle güle, kendine dikkat et. Chaudhary Hakim Ali. Şimdi Chandni'yi göreceksin. Sana ne yapacağım?
बात होठों पे जो रखी है देर से खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे, बैठे हैं राह पे कब से दिल थाम के, खोल दे लब जरा और हंस के कह भी दे। होठ खामोश है, आंखों में नाम है, राज ये किससे है अब छुपा। चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद, चांदनी का है चांद।